Vanilya mıydı yoksa?
Nasıl atıyorsun?
Başta beni dinlemiyorsun ama sonra benim dediğime geliyorsun.
Soğuk da olsa bir espri anlayışının olması güzel.
Peki, o tatlıda eksik olan şey vanilya çıkarsa? O zaman ne yapacaksınız Bay Ukala?
O tatlıda eksik olan şey vanilya olsaydı ve ben bunu anlamasaydım. Sence ben şef olabilir miydim bayan çok bilmiş? Şimdi bana dolaptaki bütün meyveleri ve baharatları getir.
Hepsini.
Şimdi isim versem nasıl olsa karıştıracaksın. Bari hepsini getir.
Sana yardım eden de kabahat.
Ben çıkıyorum.
İyi misin sen?
İyiyim ya, iyiyim. Bir şey yok.
Bülent! Bence ara.
Konuşur mu?
Yani ben olsam konuşurdum. Yani sinirim geçerdi. Ki benimki geçiyorsa Başak'ınki hayli hayli geçmiştir.
Sağ ol.
Bunları buldum.
Tamam.
Ceyda, kapattık.
E, Sinan? Bülent duyuyor musun?
Ee, duyuyorum diyorum, kafam dağıldı da. Ee, Sinan çıktı. Ya bu yarın çok iş var ya, yemek falan. O yüzden erken çıktı o.
Tüh, yani keşke ben de biraz erken gelseydim. Neyse gideyim ben o zaman.
E, sen arabayla mı geldin bu arada?
Evet.
Ee, beni de bırakır mısın ya? Yani senin için problem olmazsa tabii.
Yok, olmaz.
<sighs> Şimdi bunların hepsini de ayrı ayrı deneyeceğiz.
Hmm. Hangisinden umutlusun?
Bilmem. Sen söyle. Ama vanilya gibi bir şey olmasın lütfen.
Hmm. Yani benim aklıma bir şeyler geliyor aslında ama sen çok güzel anlattın. Şey dedim, bahar havası dedin. Serinlik, ferahlık. Bunların hepsini düşününce ne olabilir? Hmm. Heh. Çilek.
Olabilir. Ama sanki daha farklı bir şey. Neyse, deneye deneye bulacağız. O zaman incirden başlayalım.
Hmm. Hmm. Bu kadar kolay mı aşkımı almak elimden? Bırakır mıyım sandın, pes etmem, kılıcımı kuşandım. Savaşırım, beni hiç mi tanımadın? Sen intikam peşinde, bense ellerinin. Boğulmaktır niyetim içinde. Gözlerinin, ben deli fişeğim. Sen dur ben öleyim. Niyetini göster bana, ucundan koşarak geleyim. Ah koyu kalplim, inadından öpeyim. Ha dediğin yerde han kurarım, daha ne diyeyim. Sen intikam peşinde, bense ellerinin. Boğulmaktır niyetim içinde. Gözlerinin, ben deli fişeğim. Sen dur ben öleyim. Niyetini göster bana, ucundan koşarak geleyim. Ah koyu kalplim, inadından öpeyim. Ha dediğin yerde han kurarım, daha ne diyeyim.
Hadi bakalım.
İçimden bir ses buradaki tatlılardan birinin o tatlı olduğunu söylüyor.
Göreceğiz. Hangisinden başlayalım?
Bence bu.
Nasıl?
İçindeki sesin seni yanılttı oldu mu hiç? Güzel. O zaman yine aynı anı yaşıyoruz.
Ya o kadar da yorulduk. Of.
Gecenin saat kaçı oldu? Bir an önce mutfağı toparlayıp çıksak iyi olacak. Yarın çok iş var.
Ben bırakayım mı seni?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.